Evet dostlar, şimdi tanıtacağımız hisse ACSEL arkadaşlar. Acsel'e baktığımız zaman ne gözüküyor? Şimdi arkadaşlar endeks biliyorsunuz ki aşağı doğru çakıldı gidiyor. Tabii bu ne zamana kadar devam edecek? Bunu daha önceki videolarda söyledik. Seçim süresinin belirsizliği arkadaşlar, sürecin belirsizliği bizim için tabii şu aşamada testere piyasasına soktu gibi gözüküyor. Peki buradan bakacağımız neler var? Hisse zaten Acıselsan arkadaşlar düşüş trendinde olan bir hisseydi. Bunun mavi trend çizgisinden gördük. Ichimoku'da, Bollinger'da falan o dönemde görmüştük. Hissenin şu aşama arkadaşlar en önemli desteği baktığımız zaman karşımıza çıkabilecek. Tabi endekse beraber olduğu için arkadaşlar destek şu aşama çok yerli mi yersiz mi ama bunun altında arkadaşlar uçurum, onu da söyleyelim. Yani 45.96 arkadaşlar bize büyük ihtimalle de aşağıda en fazla yatay olduğu bölgeyi 14'leri karşımıza çıkarabilir ama tabi imkansız gibi bir şey şu aşama için arkadaşlar. Çünkü bu düşüşün arkadaşlar mutlaka bir düzeltmesi olacaktır ve mavi trend çizgisine kadar hiç olmasa arkadaşlar bir önceki desteğe kadar ki bu da 56.12'ye kadar bir sert düzeltme yakalama ihtimalimiz olabilir ama ne zaman olacak bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Tabi burada belirleyici faktörlerden bir tanesi de hacim, bu da önemli. Düşerken ki arkadaşlar ciddi hacim artışları bizim için sıkıntı olma ihtimali var. Dikkatli olmakta fayda vardır diye söyleyelim. Şimdi Acıselsan'a baktığımız zaman arkadaşlar direncimiz şu aşamada en yakın direncimiz 72.13 ama tabii onun üstünde bir direncimiz daha olacak 66.86. Destek olarak arkadaşlar şimdi bunu sileceğiz. Bak hatta silmeye de gerek yok, bu elimizin altında bulunsun. 60.28 arkadaşlar bizim için şu anda destek, çünkü dönüş olarak arkadaşlar buraları görme ihtimali var. Buralar büyük ihtimalle bizim için direnç noktası olacak gibi ama şu aşama 60.28 56.12 bizim için direnç olabilecek noktalar, bir önceki destekler ama esas ana desteğimiz burada 45.59 olarak karşımıza çıktı. Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımızda hisse arkadaşlar zaten kırmızıydı. İyice aşağı doğru eğilmiş ve aşağı doğru alt sınırı iyice eğilmiş. Kısa vadede bizim için hala olumsuzluk olarak devam ediyor. Orta vade zaten kırmızı olması da bizim için gayet de olumsuz diyebileceğimiz bir durum. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 61.64, fiyatımız 50 arkadaşlar, %20 gibi altında şu aşamada. Bakın arkadaşlar Bollinger bandı olumsuz ama şu mavi bulutumsu bölgenin dışına bu kadar çıkarsa mutlak ve mutlak arkadaşlar tepki yükselişi gelir. Bakın şurada da benzer örnekleri var. Aşağı inmiş hızlı bir şekilde. Ama olur mu endeksi arkadaşlar? Endeks düzeltmeye başlarsak endeksine mutlaka tepki yükselişi olacaktır. Hızlı bir şekilde yukarı yönlü bir toparlanma görme ihtimalimiz olabilir. Genel görüntü bu diyelim. Ichimoku olumsuz, Bollinger bandı olumsuz ama Bollinger dediğimiz gibi yukarı doğru bir hareket olabilir. Hacme bakalım. Tepe noktasındaki ortalama hacmimiz 10 günlük ortalama hacmimiz 194 bin notken fiyat aşağı düşüyor, hacim 103 bin nota düşüyor ortalama hacim. Bu da bizim için olumlu, en azından ciddi bir hacim girişiyle yukarı yönlü bir harekette sert bir yükselme olur ki bu da zaten az önce bahsettiğimiz tepki yükselişinin ana kaynağı olarak karşımıza çıkabilir arkadaşlar. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz, hacim olumlu ama Bollinger'de arkadaşlar Bollinger'e göre bir tepki mutlaka olma ihtimali var gibi gözüküyor. Sıradaki hissemiz arkadaşlar Adel'e. Adel'de baktığımız zaman nedir ne değildir hemen şu Adel'de bir kontrol edelim. Adel arkadaşlar baktığımız zaman yukarıda hemen şunları gizleyelim. Şurada grafikteki yazıları.
Desteğimizi arkadaşlar şöyle baktığımız zaman en son 27 Mart'ta civarında şurada destek olarak karşımıza çıkan arkadaşlar 108.50 bizim için destekmiş o dönemde desteğimizin işi bitti. Aşağıda bir desteğimiz var 95.24 desteği ve şu aşamada hala bizim için destek mahiyetinde olan bir yer arkadaşlar. Burası da bizim için önemli. Sağlam bir destek gibi duruyor şu aşamada 95.24 gibi birçok hisseden arkadaşlar şu anda Adel Kalemcilik birçok hisseden gayet de iyi performans sergiliyor. Onu da söylemeye fayda var. Çünkü bazı hisseler arkadaşlar %50 civarı son 1,5 haftada değer kaybetti. Buna dikkat etmekte fayda var. Ve gelelim hemen arkadaşlar bunun dışında direncimiz 133, 149, desteğimiz 95.24, 83.64 ve 71.73. Bunun dışında arkadaşlar hissede zaten dediğimiz gibi altta giden bir siyah trend çizgisi var. İnşallah oraya gelmez ki bunun değeri de şu aşamada bugün itibariyle 66. Yukarıda hedeflenecek bölge olarak çıkma ihtimali var arkadaşlar trend çizgimiz. O da kaça denk gelecek? 333'lere. Tabi bunlar hepsi hacimli olabilecek işler diye söyleyelim. Ve gelelim arkadaşlar Ichimoku, Bollinger ve hacim haklı değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması arkadaşlar bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Olumsuz bir Ichimoku bulutundan bahsedelim. Bir de aşağı yönlü olması bizim için daha da olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu komple olumsuz diyelim. Ve gelelim Bollinger bandına. Bollinger bandının orta noktası 109. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? 104. Bollinger bandının orta noktasının altında kapattığı için bu da bizim için olumsuz, yükseliş trendini desteklemiyor. Yani hem Ichimoku bulutu hem de Bollinger bandı şu aşamada bana dokunmayın, ben olumsuzluğum arkadaşlar hesabı yapıyor kapanışa yaklaşık yarım saat kala. Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz ama hacme bakalım. Bakın tepe noktasındaki 10 günlük ortalama hacmimiz 184 bin lot. Fiyat aşağı düşüyor arkadaşlar, hacim 123 bin lota düşüyor. O zaman ne diyeceğiz? Fiyat aşağı düşerken hacmin de aşağı düşmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor o zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz ama fiyat hacim grafiğimiz şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Doğusan Boru Sanayi. Doğusan Boru Sanayi kontrol ettiğimizde arkadaşlar en son ne zaman değerlendirmişiz? 27 Mart'ta değerlendirmişiz. 27 Mart neresi? Onu da hemen bakalım. Bakın arkadaşlar 27 Mart. Hemen bulmaya çalışalım. Evet, tam da şurası arkadaşlar. Bakın şuradaki yeşil trend çizgimiz. Bakın burada bizim ne demişiz? Bir siyah trendimiz var. Siyah trend çizgimiz üzerine tutunmaya çalışmış ama becerememiş. Aşağı doğru inmiş arkadaşlar. Şunu tabii hafiften bir güncelleyeceğiz. Trend çizgimizi bu şekilde güncelledik. Peki destek noktamız arkadaşlar 17'ymiş desteğimiz gelmiş vurmuş arkadaşlar. Tekrar yukarı doğru atmış. Desteğimiz de gayet sağlam çalışmış ama aşağıda iğne bıraktığı için bunu güncelleyeceğiz. Peki en yakın desteğimiz 15.96, 14.60 ve 12.80 olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında arkadaşlar direnç olarak elimizin altında ne var? Direnç olarak yükselemediği bölge direnç dediğimiz için 24.20 bizim şu aşamada arkadaşlar direnç olarak karşımıza çıkan fiyat seviyesi olarak duruyor. Peki bunun dışında başka arkadaşlar trendle ilgili bir herhangi bir ihtilafımız var mı? Trendimiz arkadaşlar gayet de güzel. Herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Hisse gayet de güzel bir ne diyelim yükselen trendle devam etmiş ve şu anda sonra da yataya çevirmiş gibi duruyor.
Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar kırmızı, kırmızı olması bizim için, pardon yeşil arkadaşlar. Yeşil olması bizim için olumlu mu? Tabii ki olumsuz değil arkadaşlar. Yükseliş trendi destekliyor. Baktığımız zaman arkadaşlar orta vadeli olumlu bir Ichimoku bulutu alt sınıra baktığımız zaman da üst sınıra baktığımız zaman da üst sınır bize diyor ki kardeşim diyor ben diyor yatay gitmek istiyorum. Çok da fazla yükselmek istemiyorum ki bu piyasaya göre arkadaşlar normal bir tepki. Kısa vade yatay biraz, fiyat biraz ağırlıklı olacak gibi duruyor. Ama orta vadede arkadaşlar yükseliş trendi hala devam ediyor. Yükseliş trendine baktığımız zaman yeşil olmasına baktığımız zaman. Ichimoku olumlu diyelim ve gelelim Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı orta noktası 21.44, 21.14, fiyatımız kaç? 20.72. Bollinger Bandı'nın orta noktasının altında kapattığı için bu da bizim için arkadaşlar olumlu değil, yükseliş trendi desteklemiyor. Yani hem Ichimoku bulutu arkadaşlar olumlu gözüküyor ama Bollinger Bandı şu aşamada olumsuz diyelim. Ve hacme bakalım. Bakın tepe noktasındaki hacmimiz kaçmış hemen kontrol edelim. 1 milyon 380 bin lot. Fiyat aşağı düşüyor arkadaşlar. Hacim kaça düşüyor? 806 bine. Fiyat düşerken ortalama hacminde düşmesi bizim işimize gelen bir durum. Yükseliş trendini destekler vaziyette karşımıza çıktı Doğusan Boru. Ichimoku olumlu, Bollinger olumsuz. Fiyat hacim grafiğimiz arkadaşlar şu aşamada Doğusan Boru'da olumlu diyelim. Ve gelelim Escar arkadaşlar. Escar'da durum nedir, ne değildir? Hemen hızlıca bakmaya çalışalım. Escar Turizm'e kontrol ettiğimizde arkadaşlar en son ne zaman değerlendirmişiz? 27 Mart'ta değerlendirmişiz. Peki 27 Mart'tan beri neler olmuş? Şöyle hemen bakalım. 27 Mart arkadaşlar bakın tam da neresi? Tam da şurası olarak karşımıza çıktı. Direncimiz kaç? 110. Desteğimiz kaç arkadaşlar? 93.34'müş. Desteğimiz arkadaşlar bayağı bir çalışmış. Ne zamana kadar çalışmış? 17 Mart'a kadar, yaklaşık 17 Nisan'a kadar 20 gün arkadaşlar gayet güzel bir destek. Tabi endeksin arkadaşlar aşağı salmasıyla beraber bunu da aşağı salmış. Bu da bizim için dikkat etmemiz gereken bir durum. Arkadaşlar diğer desteklerimiz çalışmış. Bakın 85.48 4 gün çalışmış. Akabinde 81.95'te arkadaşlar 4 gün çalışmış ve şu aşamada 74.53 arkadaşlar desteğimiz gayet de sağlam bir destek olarak karşımıza durdu. Peki direnç olarak ne yapacağız? Hadi destekler bunlar. Direncimiz 97.33 arkadaşlar. Aşağıda bir desteğimiz daha, direncimiz daha var. O da 82.81. O zaman 82.81, 97.33 ve 110 bizim için direnç. Destek olarak da 74.53, 70.14 ve 59.90 arkadaşlar bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor diye söyleyebiliriz. Buradan bakacağımız ne var? Siyah direnç çizgisi var. Siyah direnç çizgisinin bugünkü rayiç değeri 65.88. 65.88'in altı arkadaşlar şöyle diyelim 39.08'e kadar bizi gevşetebilir. Bu da bizim aklımızın bir köşesinde bulunsun diyelim. O zaman arkadaşlar genel görüntü bu şekilde dedik ve hemen Ichimoku Bollinger hacim haklı değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar şöyle diyelim. Kırmızı, kırmızı olması bizim için olumlu mu? Tabii ki arkadaşlar kırmızı olması bizim için olumlu değil. Yükseliş trendi desteklemeden çok rahatlıkla bahsedebiliriz. Hatta alt sınırın aşağı olması bizim için daha da sıkıntılı bir durum olarak karşımıza çıktı diyelim.
O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu arkadaşlar kırmızı orta vadede olumsuz, alt sınırında aşağı doğru olması kısa vadede bizim için olumsuzluk olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim arkadaşlar Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı'nın orta noktası 88 nokta arkadaşlar 39. Fiyatımız kaç? 77. Bollinger Bandı'nın orta noktasının altında kapattığı için bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger Bandı olumsuz diyelim ve gelelim hacme. Bakın tepe noktasındaki hacimimizi arkadaşlar kontrol ettiğimizde 335 bin lot 10 günlük ortalama hacim. Fiyat aşağı düşüyor, hacim 137 bin lota düşüyor. Fiyat aşağı düşerken ortalama hacmin aşağı düşmesi bizim için olumlu. Yani şu anlama geliyor. En ufak arkadaşlar bir hacim artışı, yukarı yönlü fiyat çıkarken hacim artışı bize arkadaşlar hızlı bir tepkiyle beraber yukarı yönlü bir hareketi beklememize sebep olabilir. Bu da bizim için tabii ki kısa vade için iyi bir getiri sunabilir diye söyleyebiliriz. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz, fiyat hacim grafiğimiz olumlu diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Fonet'e. Fonet'te durum nedir ne değildir hemen hızlıca bakmaya çalışalım. Fonet Bilgi Teknolojileri arkadaşlar. Şimdi Fonet'i kontrol ettiğimizde arkadaşlar hisse bir defa düşeni kıran çizgisinin üzerinde, tabi endeksle beraber teknik dinler mi dinlemez. Ne yaptı arkadaşlar? Aşağıda ellerimize kadar öptü. Peki gelebileceği nokta neydi arkadaşlar? Kapanışa şu anda yaklaşık 20 dakika var. 9.37 arkadaşlar bizim için şu aşamada destek noktası ve 9.37'nin altı arkadaşlar bizleri kaçlara götürebilir? Hemen şöyle bakalım. İlk etapta arkadaşlar 6'lara götürebilecek yolun kapısını açıyor. Bakın burası önemli. Arkadaşlar ondan sonra da bize kaç kapısını açabilir? 2.52'nin kapısını açabilir ama tabii bunlar arkadaşlar şu aşamada imkansıza yakın bir durum ama imkansız da gelmeyecek diye bir durum söz konusu değil. Şimdi 11.84 bizim için destekmiş. Desteğimizi bir defa sildik. 13.21 dirençmiş. Direncimiz gayet başarılı ama üzerine iğne bırakmış arkadaşlar. O zaman yeni direncimiz kaç? 13.87'den yakın direncimiz. Onun dışında arkadaşlar baktığımız zaman 12.45'te bizim yeni direncimiz. Destek olarak 10.53 aşağı kırmış arkadaşlar. Artık bundan sonra bundan bir şey beklemeyeceğiz. Yeni bir destek noktası oluşturana kadar arkadaşlar en yakın desteğimiz 9.37 ve onun altında da arkadaşlar baktığımız zaman 5.97 ara destekleri mutlaka vardır ama bunları da bilesiniz diye buradan hemen söyleyelim. Genel görüntü arkadaşlar şöyle karşımıza çıktı diyelim. Peki bunun için arkadaşlar başka nelerimiz var? Direnç ve destekleri söyledik. Siyah, yeşil, neydi bu ya? Mavi trend çizgisinin üzerinde kapatamadığını, yetersiz geldiğini, endeksle beraber zaten ortak hareket ettiğini söyledik arkadaşlar. Aşağı doğru yönlü bir hareket gerçekleşmiş. Bunları söyledikten sonra hemen Ichimoku Bollinger hacim değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu anda çok da olumlu değil. Yükseliş trendini desteklemeden rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Hatta alt sınırında aşağı gitmesi kısa vadede olumsuzun hala devam etme ihtimalini arttırıyor. O zaman diyeceğiz Ichimoku bulutu arkadaşlar komple olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim Bollinger bandına.
Şimdi Bollinger Bandı'nın orta noktasını kontrol ettiğimizde arkadaşlar kaçmış Bollinger Bandı'nın orta noktası, hemen şöyle baktığımız zaman 11.74. Peki bizim fiyatımız kaç? 9.94, kapanışa yaklaşık 10 dakika kala. Peki altında mı kapatmış? Evet, altında kapatmış. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Ichimoku olumsuz, Bollinger Bandı olumsuz diyelim. Yalnız Bollinger Bandı arkadaşlar bakın orta alt sınırın altına çok fazla indiği için buradan bir tepki gelme ihtimali oldukça fazla. Bakın şuradaki örneklemleri görebilirsiniz arkadaşlar. Mavi bulutun altına sarkmış, tekrar yukarıya. Mavi bulutun altına sarkmış, tekrar yukarıya. Bakın yükseliş trendi demiyorum, bir tepki yükselişinden bahsediyorum arkadaşlar. Aklımızın bir köşesinde bulunsun ama Ichimoku ile Bollinger şu aşamada olumsuz. Ve gelelim hacme. Bakın tepe noktasındaki ortalama hacmimiz 1 milyon 300 bin lot. Fiyat aşağı düşüyor. Hacim 630 bin lota düşüyor. Fiyat aşağı düşerken ortalama hacmin artması arkadaşlar bizim için şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz, fiyat hacim grafiğimizde şu aşamada olumlu diyelim arkadaşlar. Ve gelelim Fonet'ten sonra arkadaşlar Dirit. Diriliş Tekstil diye hatırlıyorum arkadaşlar. Hemen şunu bir kontrol edelim. Hatta şuradan direkt basalım. İşte ne uğraşıyoruz ki şuradan bastığımızda arkadaşlar şu aşama 8.70'te kayıpta zaten de burada tabii ki gün içerisinde çok fazla bu arkadaşlar bu tür hisseler sıkıntılı, onu söyleyelim. Yani gün içerisinde 5-6 defa arkadaşlar bunlar işleme görüyor. Piyasa altı, gözaltı pazarda olması lazım. Eski ismi, yeni ismi ama arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burada zaten bu tür hisselerde teknik çok fazla çalışmıyor ama hemen şöyle bahsedelim. 27 Mart civarında arkadaşlar bunu tanıtmışız. Peki hisse ne yapmış? Hisse arkadaşlar bir önceki tepeyi de yoklamış, yukarı yönlü tepeyi yoklamış ama şu aşamada endeksle beraber aşağı doğru ciddi bir geri çekilme sergilemiş ki 93 bin notlar arkadaşlar günlük ortalama hacim. Şimdi direnç destek arkadaşlar burada çok fazla bir şey söyleyemeyeceğiz ama bunların hepsini bitirelim. Hacim çünkü çok fazla sığ. Şimdi yeni direncimiz arkadaşlar bizim için şu aşamada 6.53, desteğimiz hala mevcudiyetini koruyor arkadaşlar. 4.95, hatta biraz aşağı alabiliriz arkadaşlar. 4.92 bizim için destek, 4.59 ve akabinde 3.98'de bizim için destek noktaları karşımıza çıktı diyebiliriz. Genel görüntü bu şekilde. Bunun dışında arkadaşlar Ichimoku'ya baktığımız zaman Ichimoku bulutu bir defa bizim için kırmızı. Kırmızı olması bizim için olumsuz. Yükseliş trendi desteklemeyi aşağı yönlü bir hareket bizim için sıkıntılı bir durum. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandı orta noktası 6.81. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? 5.50. Bollinger bandının şu siyahlı kırmızı çizginin altında kapattığı için bu da bizim için olumsuz, yükseliş trendi desteklemiyor. Ve hacme bakalım. Tepe noktasındaki hacmimize baktığımız zaman 176 bin lot. Fiyat aşağı düşüyor. Hacim 93 bin lota düşüyor. Fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu, yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz arkadaşlar. Fiyat hacim grafiğimizde fiyat düşerken aşağı hacmi düştüğü için olumlu olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.